Selam.
Başkanlığı
Malatya'da görev alan Çinli arama kurtarma personeli Müslüman olarak Yusuf ismini aldı.
Türkiye'deki depremle ilgisinin bulunmadığı
Kahramanmaraş merkezli yedi nokta yedilik depremin vurduğu Malatya'da arama kurtarma çalışmalarına katılan Çinli Hun Cang, Müslüman olarak Yusuf ismini aldı.
yirmi paylaşıldığı belirlendi. Bülten
Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen illerden olan Malatya'ya gelen Çin Halk Cumhuriyeti Arama Kurtarma Ekibi,
araştırmalar görüntülerin yirmi bir
Artvin'in Yusufeli ilçesinden gelen belediye ekipleri ile birlikte arama kurtarma çalışmalarına devam ediyor.
olduğunu göstermiştir denildi.
Çinli arama kurtarma ekibinde görevli Hun Cang, enkaz altında Kur'an-ı Kerim'i görünce çıkartarak Yusufeli ekibinden Sinan Kaçmaz'a teslim etti.
Dolaşacak ve D A S hasar ihbarı için on beş gün içerisinde
Kaçmaz, enkaz altından çıkan Kur'an-ı Kerim'i Cang'a hediye etmeye karar verdi.
Futbolcu Joseph de Souza evlat
Kur'an-ı Kerim'i alan Hun Cang, kelime-i şehadet getirerek Müslüman oldu.
bülteninde tuhaf ışıklı görüntü
Yusuf ismini aldı. Bunun üzerine Kaçmaz, Çinli arama kurtarma personeline Yusuf ismini verdi.
deprem konu görüntü.
Hoşça kalın.